Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Klasik olarak Cante ve Penta hisselerindeki son durumları değerlendireceğiz. Teknik açıdan biliyorsunuz Cante hissesinde dip bölgesinde bir hareket eğilimi olma ihtimalini konuştuktan sonra hisse fiyatlaması teknik açıdan yukarı doğru 21.22 seviyesine kadar bir tepki üretmişti. Daha öncesinde biz paylaştığımızda böylesine sert bir düşüşten sonra tepkisel alan olarak dip tarafta bir tobo formasyonu oluşturmasının mantıklı olacağını, yakışık olanın da bu olduğunu söylemiştik. Daha önceki bir önceki videomuzda da klasik olarak tobo formasyonunun sol omuz baş kısmı oluştuktan sonra şimdi sağ omuz için hareketlenme oluştuğundan bahsettik. Bu noktada hisse fiyatlaması teknik açıdan iki tane kritik destek noktamız olduğunu ifade etmiş ve bunları çalışıp grafikte işaretlemiştik. Bu noktalardan birincisi 20.04, ikincisi ise 19.73'tü. Teknik olarak bugünkü hareketlenme alanlarında baktığımızda hisse fiyatlaması aşağı yönlü hareketini devam ettirirken 20.04 üzerinde ısrarla tutunmayı başarabildi. Bu noktada hisse fiyatının özellikle 20.04 desteğinde tutunuyor olmasını sol omuza bağlıyorum ben arkadaşlar. Bakın sol omuzun en alt noktası 20.04. Bu noktada da sağ omuz 20.04 altında kapanış yapmama gayretinde olduğunu düşünüyorum. Yaparsa da alt bölgede <coughs> affedersiniz 19.73 gibi bir destek alanı bulunuyor. Bu 19.73 destek alanına geri gelip buradan da dönme ihtimali oluşabilir ve tobo formasyonunun sağ omzu için tekrar yukarı tepki üretebilir. Bu noktadan sonra da yukarı doğru ataklarında karşısına teknik olarak 21.22 ve üst bölümde 22.22 seviyeleri direnç olarak çıkacaktır. Bu kritik bölgede 19.73 o yüzden oldukça önemli destek olarak. Bunun kırılmamasını temenni ediyoruz. Kırılma noktasıyla alakalı olarak eğer geri çekilme devam edecek olursa teknik açıdan hemen şöyle görseli biraz soluklaştırıp farklı çalışmalara müsaade etmesi için şöyle bir trend temelli Fibonacci'den de faydalanabiliriz bu noktada. En dip noktadan arkadaşlar fiyatın görüldüğü en yüksek noktaya ve en düşük fiyat bölgesine kadar gelip hisse fiyatının şu an için teknik açıdan en sonki değeri olan 19.95 en alt bölge olmuş burada arkadaşlar, attığı iğne gereği. Bu noktadan aşağı sarkıp sarkmayacağı önemli olacaktır. Eğer bu bölgeden aşağı sarkmazsa hisse fiyatlaması teknik açıdan üst bölgedeki rakamlara doğru gidecektir ki buradaki filama boyunu 1 olarak işaretlediğinizde, yani 1 yazan Fibonacci 1 seviyesi olan 26-28'e doğru gitme eğilimi gösterir. Buradan aşağı bir daha düşmezse, yani 19.95 desteğini koruyucu olarak tutar, destek olarak çalıştırır. Buradan tepki haliyle ilk önce 21.44, sonra 22.36 ikili tepe bölgesi tobo formasyonunun kırılım bölgelerini aşabilirse 22.70 civarı. Ondan sonra önü açılacak ve hisse fiyatı birinci seviye olan 26.28'e kadar gitme eğilimi gösterebilir. Bu filama boyunun zaten klasik olarak Fibonacci ABCD formasyonuna benzeyen bir formasyon olarak karşımıza çıkacaktır. Teknik açıdan bu şekilde de takip edebiliriz. Ve daha sonrasında ise arkadaşlar <coughs> çok affedersiniz. Böyle geri çekilme alanı Fibonacci düzeltmesi olarak da bakabiliriz. Fibonacci düzeltmesi olarak da bakarsak hisse fiyatının zirve, dipten zirveye olan hareketini çektiğimizde arkadaşlar genelde bu düzeltmenin 0.50 0.618 seviyesine kadar geri çekilme yaparak bir filama formasyonu haline dönüşmesi beklenir. Ama ben teknik olarak bu noktada arkadaşlar özellikle işte 19.82, 19.75, 70 artık biraz ihlalli <coughs> bir rakam gelirse filama oluşumu için hani filamadan ziyade toboya sadık kalması gerektiğini düşünüyorum. Hani filama formasyonu için daha aşağılara sarkarsa tobo formasyonundan ziyade filama formasyonuna odaklanır. Ona göre hareket ederiz ama her iki noktada da formasyonun aktif hale geleceği değerin teknik açıdan şu mumun en yüksek değeri olan 22.18 üzerindeki kapanışlarda olacağını söyleyebiliriz. Yani formasyonun tobo veya filama olmasının açıkçası çok önemi yok. Bizim için desteklerin ve yukarı yönlü direnç hattının aktif şekilde çalışıyor olması önemli olacaktır. Bu noktaları bu şekilde ifade etmiş olayım. Şimdi bunun üzerinde daha başka neler söyleyebiliriz veya çalışabiliriz diye bakacak olursak, hani biz grafiği çalışıyoruz arkadaşlar. Hani hissenin ne tarafa gideceğine dair kehanet üretmeye çalışmıyoruz. Sadece grafikte, görselde karşımıza çıkan değerlere anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bunların nelere gebe olduğunu bulmaya gayret ediyoruz hep birlikte. Şu an için görselde böyle bir filama sıkışıklığı var diyebiliriz. Tobo'nun sağ omzu için. Yarınki 4 saatlik mumlarda 2 mumdan sonra bu hareket alanının bir yöne doğru kırma ihtimali gözüküyor. Artık aşağı mı olur, yukarı mı olur, bu bölgeyi ne tarafa doğru kıracağını yarın hep birlikte görüyor olacağız. Teknik açıdan potansiyelimiz dediğim gibi 19.73 desteğini koruduğu sürece 20.04, üst bölgede 20.32 üzerinde kalıcılık önemli olacaktır. Bu noktadan sonra zaten hisse fiyatlaması teknik açıdan üst bölgede düşen kırılımı yapmış olur ve önü açılır diye tahmin ediyorum. Yine grafikte şöyle açıp baktığımızda RSI ve momentumun 50 hattı üzerinde 4 saatlikte bir tık altına sarktığını görüyoruz. Saatlik periyotta neredeymiş? Şöyle saatlik periyotta tobo formasyonunun destek anlamında şöyle baktığımızda arkadaşlar momentumun alt bölgeye, aşırı satım bölgesine doğru yaklaştığını, yine RSI'nin de kendi trend desteğine doğru yaklaştığını görüyoruz. Bu noktada tepkisel alan olarak 19.73'lere inip burada da RSI tekrar bir destek yakalayabilirse trend desteğinden buradan kalkışta güzel prim üretecektir. Çünkü mevcut durumda bakın arkadaşlar, yani 15.83'ten daha önce de buna benzer bir şey anlatmıştık. Hani 15.70 70 kaç 73 70 neyse 15.70 diyelim. 15.70'ten 21 liraya giden hisse fiyatlamasında, 22 liraya giden hisse fiyatlamasında her türlü 6 liralık prim üreten bir hareket alanı oluşturmuştur. Hisse fiyatının da aynı şekilde eğer 19.70'lere kadar gelip RSI'dan buradan destek alıp tekrar yukarı doğru bir timing yaptığı zaman filama boyunu 6 lira baz aldığınızda teknik açıdan ne yapacaktır? Tekrar bir 6 lira kadar prim üretme ihtimali doğacaktır matematiksel olarak baktığımızda grafikteki bu da rakamsal olarak 25-26'lı fiyatlara denk gelecektir. Tekniği bu şekilde çalıştırmaya gayret edecek diye ümit ediyoruz. Yine şöyle günlük grafikte baktığımızda geri çekilme Tobo'nun sağ omzunu oluştururken benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi mum boyları kısaldıkça hacim de kısalıyor. Yani mevcut durumda artık hissedeki bulunan insanlar bu fiyatlardan hisseyi çok da vermek istemiyorlar. Hacimlerin aşağı doğru düştüğünü, fiyat aşırı agresif düşmediği halde şöyle geri mumlarda bakarsanız mesela arkadaşlar, şuradaki mum kırılımında ilk taban yediği gün hisse fiyatındaki hacimsel güç 49 milyonmuş. İkinci günde aşağı yukarı 44 milyon. Bakın üçüncü gün taban yediğinde hacim 100 milyon, 107 milyonlara çıkmış. Daha sonrasında 111 milyonlara, müthiş yani 2,5 katı artan hacimlerle kırılımlar gerçekleşiyor. Sonra ilk tepki alanından sonra tekrar bir hacimsel güçle aşağı dip bölgesi oluşuyor ve en dipte ve en dipten sonraki günde müthiş bir hacimli kapanış. Yani şu bölümdeki satılan 3 gün bakın arkadaşlar 163, 180, 150 daha var. Yani 180 şöyle topladığımız zaman 240, 340, 390, 490, 500 milyonluk bir alım satış var bu 3 günde 500 milyon hacim. Bu hacmi 1 ve 2 günde kapatmışlar yani 500 küsür milyon oluyor. 220, 548, 550 milyonluk bir hacim oluşturmuş 2 günde. Üçüncü günü 143, 600, 700 milyon, 800 milyon civarı bu 4 günde hacim oluşmuş tekrar. Yani düşen satılanların daha fazlasıyla bu bölgede bir alım skalası elde edilmiş. Şimdi buradaki geri çekilme alanı tekrar değerlendirilip bakalım tekrar yukarı dönerse burada 3-4 güçlü mum gövdeli mumla tekrar yukarı ittirebilecekler mi? Açıkçası teknik açıdan ben de çok merak ediyorum ve takip ediyorum bu noktayı. Klasik olarak bu noktanın üzerinde takipçisi olarak izlemeye devam edeceğiz. Ama görsel hareketlerde de gözden kaçırmamak adına geriye dönüp baktığımızda şöyle formasyonun kendi kanalı içerisinde obalar üretme ihtimalini de düşüneceğiz. Her türlü ihtimali teknik açıdan kontrol ediyor ve izliyor olmak önemli olacak bizim açımızdan. O yüzden arkadaşlar 19.73 altında hissede geri çekilip bir kenara geçip ne yaptığına bakmak gerekecek. Bu noktada da EMA ortalamalarının biliyorsunuz hala üzerine çıkabilmiş değil. Üzerine doğru ivmeler atıyor, kapanışlar yapıyor, tekrar geri geliyor. Zorlamalarla yönü bulmaya çalışıyor ama teknik açıdan kalıcı olarak 21.08 üzerinde ben kalıcılık görmediğim sürece hissede tedirgin ve temkinli davranmayı tercih ederim. Bu bence çok önemli bir konu. Dikkatli olmalı ve dikkatli davranmaktan zarar gelmeyeceğini düşünüyorum teknik açıdan. Daha önceki videolarımızda yine bu Cante'de sanırım bakmış mıydık? Bakmıştık diye hatırlıyorum ama haftalık pivot, günlük pivot değerlendirmeleriyle birlikte hissenin durumunu, şu an için günlük pivot altında hareketin haftalık pivota doğru geri çekilme eğilimini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu noktada kritik hareket şöyle olacak arkadaşlar. Yarın da hisse buralarda kapatırsa önümüzdeki hafta muhtemelen haftalık pivot değerleri 19 liralara falan çıkmış olacak. Bu değerleme ile birlikte hisse fiyatlaması desteğini kendine yaklaştırmış olacak ve buradan yukarı toparlanmasının daha kolay olacağını düşünüyorum. Teknik açıdan en güvenebileceğimiz alan diye aylık pivot değerinin üzerine çıkmakla bir rahat nefes alacağını düşünüyorum hissenin. Bu şekilde burayı da özellikle takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Bu 3 tane pivot değeri haftalık, aylık ve günlük pivot zaten hani saatlik periyotta bakanlar için bana göre trade amaçlı kullanılabilecek bir periyot. <coughs> Affedersiniz. Hani nedir? İşte günlük pivotun haftalık pivotu kesmesi trend başlangıcı olarak kabul edilebilir. Bu tür terimlerle şey yapılabilir. Yine Pivotlarla biliyorsunuz pivot point Supertrend ile takip edenler için şu an için mesela bir 4 saatlikte alt baskı geçti. Yani sat sinyali üretmiş durumda teknik açıdan. Bu noktada hisse fiyatlaması bunu takip edenler için al sat işareti olarak bunu vermiş durumda. Burada ne var? Şunu da kapatalım. Neyse, çok uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Cante hissesinden hemen Penta hissesine geçelim. Penta hissesinde de bunda da tersten başlamış olalım. Şu an için hisse fiyatının arkadaşlar görüyorsunuz Penta hissesinde de bir formasyon ürettiğini söylemiştik ama tüm kriterlerin en alt bölgesinde olduğunu görüyoruz 4 saatlik periyotta. Günlük, haftalık ve aylık pivot değerlerinin altında bir baskı devam ediyor. Bu baskının nerelere kadar gideceğini açıkçası kestirmek biraz zor gibi gözüküyor şu an için. Hemen o yüzden diğer grafiğimize geçerek o grafikte devam edelim Penta'ya. Penta hissesinde arkadaşlar biliyorsunuz formasyonun alt bölgesinde kritik destek noktası olarak 23.30'u belirlemiştik ve hisse fiyatı bugün gün içerisinde baktığımızda en düşük nereyi görmüşüz? En düşük 23.92 seviyeleri. Bir dakika, yanlış muma baktık herhalde. Şöyle bakalım. Yüksek düşük 23.24 seviyesi görüp 23.32 kapanış yapmış. Bizim bahsetmiş olduğumuz bu mavi desteğimizi test etmiş olmuş. Hisse fiyatındaki bizim beklentimiz olarak çalışmasını ümit ettiğimiz formasyonun dip noktasındayız artık. Yani eğer bu bir fincan kulp formasyonu ise kulbun alt bölgesine en uygun yerdeyiz diye düşünüyorum. Bu bölgeden bir toparlanma gelmesi hisse fiyatlaması için ve hissenin formasyonu üretirken ki mevcut durumundaki hali için oldukça uygun olduğunu düşünüyorum. Teknik açıdan RSI ve momentumun saatlik periyotta baskılandığını ve aşırı satım bölgesinin içerisine girdiğini görüyoruz. Bu noktadan sonra artık hisse fiyatında pivot değerlerinin yanı sıra aylık şeyler de önemli olacak. Aylık pivot destek bölgeleri de çok önemli olacak. Bunlara da özellikle dikkat etmek gerekiyor. Şu an için 23.39'un altında bir kapanış gelmiş. Eğer aşağı doğru sirkülasyon devam edecekse 20.93'e kadar geri çekilmelere şahit olabiliriz. Bu noktaları lütfen göz ardı etmeyin. Az önce dediğimiz gibi arkadaşlar, hani formasyonları çalışırken her türlü ihtimali ve neler olabileceğini, yani tiyatroyu düşünmemiz gerekiyor. Sahneye çıkan bir oyun gibi bunu da böyle didik didik inceleyip nerelere gelir, nerelere düşer, aşağıda destek var mı, direnç var mı? Bakın şurada mesela bir iğnemiz var. Şurada Formasyonun alt bölgesi, ikinci alt bölgesi olma ihtimali ve bir ikili dip alanı olarak fincan kulpun en alt seviyesi olarak karşımıza çıkacak yerlerden bir tanesi 20.66 seviyesi. Buranın kırılması ve aşağı doğru yolculuğun devam etmesi halinde bir alt bölgeye doğru sarkma ihtimali göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Yine EMA ortalamalarımızdan en azından saatlik EMA ortalaması olan 24 üzeri hisse fiyatlamasının 24.80 üzeri kapanışlarını almalıyız ki yukarı yönlü dönüş için sağlam emareler oluşturabilsin bizim için. Bu noktada yine klasik olarak sistemin herhangi bir boyutsal anlamda yukarı yönlü şu an için dönüş sinyali anlamında hacimli güçlü bir sinyal üretemediğini görüyoruz. Bu da şu an için hissenin hala üzerinde baskının devam ettiğini ve etme ihtimalinde biraz daha olduğunu gösteriyor. Klasik olarak saatlik EMA 55 üzerine çıkamadığımız sürece sıkıntı biraz sürecek ve bizi burada biraz sancılı bir bölge karşılayacak gibi gözüküyor. Hissenin 23.30 ila <coughs> affedersiniz 26.88 27 lira arasında böyle bir realize bölgesi olarak bu bölgede tutunmasını ümit ediyorum ben sadece. Al sinyali için şu an için erken olduğunu yine söylüyorum. Teknik açıdan böyle bir düşüşün toparlanma eğilimindeki şu EMA bölgesindeki ben bu bölgelere dikkati hep çekmek istiyorum. EMA bölgelerindeki bu sıkışık alanlar birbirine giren alanlara kaos bölgesi olarak nitelendirmek çok da yanlış bir terim olmaz. Bu kaosun içinden hissenin sapasağlam çıkıp üst bölgeye doğru dönüş yapmasını beklemek en mantıklı ve en doğru yöntem olarak karşımıza çıkacak. Ve en azından riski en aza indirmiş olacağız teknik açıdan. Evet arkadaşlar, Penta hissesinde de görsel durum şimdilik böyle. Bir bakalım, tabii endeksinde burada biraz katkısı var. Endeksinde düzeltme bölgelerine denk geldiği için hisse fiyatlamaları teknik açıdan aşağıya doğru hızlı düzeltmelerle birlikte bu tür yan tahtalardaki tahtaların da grafiklerini biraz zorluyor görüntüsü. Şu an için grafiğe yansımış durumda. Evet, bu iki hisse için yorumlarımız şimdilik bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar bakarız. Haftayı inşallah önümüzdeki hafta için diyorum. Hani Cuma günü yarın tepkiyle üst bölgede kapatabilirse çok güzel olabilir. İnşallah yarın pozitif yönde bir gün yaşar endeks. Bir tepki üretir. En azından yatayda kalsa da razıyız. Fiyatı buradan aşağı vurmadan toparlarsa yeni haftanın yeni başlangıç haftasıyla birlikte belki yeni tepkilerle hisseyi bu noktada yukarı doğru dönüşüne şahit olabiliriz. Evet, videolarımızı beğenerek kanalımıza üye olarak katıl butonuyla destek olabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Son yayınladığımız videolara gösterdiğiniz ilgi için de ayrıyetten teşekkürler. Güzel yorumlarınız için Yine teşekkür ediyorum. Bize moral vererek motivasyonumuzu arttırıyorsunuz. Çok sağ olun. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.